Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evcil hayvanlarını gezdireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ankara Evcil Hayvanlar Parkı'ndayız.
Evet.
Şimdi ne yapacağız Ela'cığım? Hayvanları gezeceğiz.
Evet.
Haydi o zaman başlayalım.
Ama arkadaşlar gerçek hayvanlar.
Evet, haydi başlayalım o zaman.
Ela yavaş.
Haydi bakalım Ela'cığım, bize hangi hayvanları göstereceksin şimdi?
Yok ki. Aa! Kızım.
Evet, hadi yakınlaşalım biraz daha.
Aa! <laughs>
Köprüden mi geçiyoruz? Ne var orada?
Yuvasını gördüm.
Ne var orada? Ha, yuvası. Evet, bak burada da
Yuvaları var.
kazlar var. Ela yukarıda neler var bir bakalım ya.
Nereye?
Gel şuradan çıkalım. Bak şuradan çıkabilirsin.
Olur. Arkadaşlar burada
Gel gel şuradan gel.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesine bakın.
Taçlı turnaymış. Ela burada ne var? Ne haber? Hadi gel bakalım Ela, bu taraftan gidelim.
Bir.
Ela bak burada hangi hayvanlar var?
Ela'cığım. Gel şu keçileri de göstereyim arkadaşlarımıza. Cüce siyah keçiymiş bu.
这次我真的睡着了。
Bakalım. Oo. Burada bir arkadaşımız var.
Gel gel. Gel. Gel otur.
Aman ya Rabbi. Küçücüksün sen. Hadi gel bakalım Ela'cığım. Diğer hayvanlarımıza geçelim.
Tamam. Arkadaşlar. Kedi yapmışlar. Ay sen kedi yapmışlar. Aa bak bunlarda su var.
Evet Ela, arkadaşlarımıza şimdi nereyi göstereceksin? Hangi hayvanlara gidiyoruz?
Anne bize parka gidebilir miyiz?
Söyle. Büyük parka gidelim bizim evimizdeki. Tamam mı? Şuradaki atları gösterelim. Midilli.
Aa şurada bir yer var.
Evet arkadaşlar. Şimdi midillilerimiz var. Poniler.
Yem vermeyin yazıyor anneciğim. Dokunabiliyor mu?
Evet arkadaşlar. Ben <laughs> bunlara ben pony diyorum. Küçük poniler. Ela neredesin? Nereye kayboldun? Evet Ela, şimdi arkadaşlarımızı nereye götürüyoruz?
Bu tarafta da bir şeyler var.
Aa, ne çıkıyor? Ben bakıyorum.
这次我真的睡着了。
Burada Ela bak.
Aa, hamsterlar bunlar. İyi. Hamsterlar var burada. Kobay faresi bu.
<laughs> Ay şurada kapı açmışlar.
Ela bak burada kuşlar var. Aa, burada neler varmış Ela?
Ela bunlar ne?
Burada çiçek hoşun Sürünmüş bunun adı. Sürün.
Ela?
Sürün.
Ha.
Evet, burada da papağan var.
Ya bunlar ne? Ben bunların ismini bilmiyorum. Ne kadar değişikler.
Anne.
Evet.
Tavuklu gövde.
Tavuklu ördeği. Bak bunun adı Fizan'mış. Aa, bunların adı Fizan'mış Ela. Fizan'mış, evet.
Kapanış yapacağız.
Evet. Hadi bakalım.
Kapanış yapma.
Tamam, yapmayalım, gel.
Gördün mü arkadaş? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Evet Ela, arkadaşlarımızı nereye götürüyoruz?
Ama bilmiyorum.
Aa gel. Develere mi gidelim? Ha bak orada devemiz yatmış.
Ay. <laughs> Baba. Burada bir tane kocaman var.
Evet arkadaşlar, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet, sanki göremiyorsunuz. İçeride bir hayvanımız var. Aa, burada lamalarımız var.
Ela bunlar ne? Lama. Bunlar tükürüyor biliyor musun?
<laughs> Evet.
Tükürüyorlar. Nasıl tükürüyorlar?
Tükürüyor böyle. Evet Ela, şu an nereye götüreceksin bizi? Atlara takılı kaldık. Orada bir şey yok ama. Burada yukarı çıkışa gidiyor. Gel biz aşağı gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz.
He.
Ama ne
Ela seslere bak. Evet Ela, şimdi nereye götürüyorsun bizleri? Ela'cığım. Arkadaşlar Ela bana küstü ama şu an neden küstüğünü bilmiyorum. Ne oldu Ela'cığım? Ela'cığım şimdi nereye gidiyoruz? Ela.
Anne.
Orada mı kapanış yapalım? Hadi bakalım yürü.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ela şu anda parka doğru gidiyor. Hoşça kalın.